İddaa Gazetesi kanalıma hoş geldiniz. yirmi yedi Aralık Pazar günü için ligimizden iki tane maçım var. Onları paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Evet, iki, iki maçta e, bildiğimiz takımlar, kendi ligimiz Türkiye Süper Lig. Nasıl oynadıklarını biliriz. Ne yapıp yapamayacaklarını biliriz. Ona göre e, bu iki maçı belirledim. İnşallah e, iyi olacak sonuçları hepimiz için. Şimdi ilk maçım on üç otuzda Gaziantepspor Alanyaspor maçı. Şöyle bir kendi aralarındaki maçları göstereyim. Bunlarla ilgilenen çok arkadaşlar var. Kendi aralarında oynanan maçlarla alakalı. Ki ben e, söylüyorum her zaman. E, geçmiş tarihli oynanan maçların e, hiçbir önemi yok arkadaşlar. Yani geçmişte oynadıkları maç istatistiği hiç önemli değil bana göre. Onu da belirteyim, yani bana göre olan kısmı bu. Çünkü her sene, her sezon bu takımların kadroları değişiyor, güç dengeleri değişiyor, ne bileyim teknik direktörleri değişiyor, maddi durumları değişiyor, her şey olabiliyor. Yani geçmiş tarihlere bakarak değerlendirmek, geçmiş maçlarına bakarak değerlendirmek e, çok saçma. Ben her zaman e, oynadıkları sezona ve son dönemlerdeki performansına göre değerlendiririm. Şöyle e, bakalım son oynadıkları maçlarda. Antep biliyorsunuz çok iyi bir çıkış yakaladı. Zaten şurada gördüğünüz son beş maçta bir tanesi Kocaelispor maçı kupa maçıydı. Onu es geçsek de e, mağlubiyeti yok. Yani Başakşehir'i yendi. Hani kafa takımlardan bahsedeyim işte. Başakşehir'i yendi, Fenerbahçe'yi yendi. Daha öncesinde Beşiktaş'ı yendi. Yani kendi evinde özellikle zaten çok iyi oynuyor. Çok baskıcı bir e, futbolu var. E, iyi bir takım o açıdan. Alanyaspor da zaten ligin lideriydi. İşte en son şimdi Galatasaray'ın kazanmasıyla ikinci duruma düştü. Öyle hatırlıyorum. Şöyle puan durumuna bakarsak. Evet, Galatasaray'dan sonra on dört puanda ikinci sırada. Şimdi oynayacağı maçla alacağı puana göre tabii ki sıralaması değişir, değişmez. Ona bir şey diyemiyorum. Yani son maçlarına baktığımız zaman kendi evinde Beşiktaş'ı yendi. Adanaspor maçı zaten kupa maçıydı. Türkiye Kupası. Denizli'ye yenildi. Kendi evinde Malatya ile berabere kaldı. Bir öncekinde de Beşiktaş'tan önce de Göztepe'ye yenilmişti deplasmanda. Son zamanlarda Çok iyi değil Alanya, görünen o. Yani kazandığı ligdeki Beşiktaş maçı da biraz e, şaibeli bir, tartışmalı bir durumdu. E, şaibeli demeyeyim de tartışmalıydı. Hakem kararlarından dolayı. Şöyle puan durumunda gördüğünüz gibi Antep beşinci sırada, Alanya ikinci sırada. Benim bu maçla ilgili e, tercihim arkadaşlar, e, çifte şans olarak Antep'in kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Yani bana göre Antep kazanır oynamak geliyor içimden. Ki oynayacağım, onu ayrı bir şekilde değerlendireceğim. Antep kazanır oynayacağım. E, ama hani kupon olarak bu ikili kombinende e, çifte şans diyorum. Antep kaybetmez diyorum bir otuz iki orandan. Bu şekilde en azından e, kuponu garantiye almaya düşünüyorum yani sizler için. İkinci maçım saat on altıda Malatya Spor Erzurumspor maçı. Şöyle ona da bakalım. Kendi aralarında iki maç yapmışlar şu ana kadar. İki maçı da Malatya almış gözüküyor. Form durumları bu şekilde. Malatya son beş maçında Başakşehir'le berabere kaldı. Fenerbahçe'yi deplasmanda yendi İstanbul'da. Hekimoğlu maçı, kupa maçı, onu es geçin. Ee, Kasımpaşa'yı yendi, Alanya ile berabere kaldı deplasmanda. Erzurumspor'da gördüğünüz gibi son beş maçta e, bir galibiyeti gözüken maç Esenler Erok maçı, yine dediğim gibi kupa maçı, bunu, onu es geçin. Ligdeki son dört maçı diyelim. Son dört maçında mağlup olmuş içeride dışarıda. Hani bunun arasında Beşiktaş var, Denizli, Gençler Birliği kendi evinde mağlup olmuş ve Hatay deplasmanı mağlup olmuş arkadaşlar. Puan durumuna da bakarsak şayet Malatya'yı görecek, görüyorsunuz sekiz puanda on yedi atıp on dört yemiş. Erzurum şu an son sıradaki e, Erzurumspor'un ben ligden e, kesinlikle bu sene gideceğini düşünüyorum. Yani bana göre gidecek ilk takımdır ligden. Lige, e, Süper Lig'e veda edecek sezon sonunda ilk takım Erzurumspor'dur benim görüşüme göre. Ben bu maçta arkadaşlar tahminimi sizlere söyleyeyim. Şöyle oranları görelim. Gördüğünüz gibi ama benim tahminim bir elli ikiden Malatya maçı alır diyorum arkadaşlar. Yeni Malatya Erzurum maçında maç sonu Malatya alır, oranı bir elli iki. Bu iki maçın toplam oranı iki arkadaşlar. Yani iddaa en son bir güncelleme değişiklik yapmazsa iki oran gibi bir şey yapıyor. Ee, inşallah kazançlı çıkacağız pazar günü bu iki maçtan. Şayet şöyle bir şey düşünüyorum. Bu iki maç gelirse akşam için çok kısa bir video çekebilirim belki akşam maçları için. Ee, kesin değil. Bu iki maçın sonucuna göre ee, bakacağız. Duruma göre değerlendireceğim. Herkese bol şans, bol kazanç diliyorum. Görüşmek üzere.